Herkese merhabalar. Metabolizma hızlandıran, ezber bozan, zayıflatan aşure tarifi. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel etkileri var. İki tarif bir arada veriyorum. Normal geleneksel aşure tarifiyle diyet aşure. Belki ilk defa duyacaksınız ama gözlerinize inanamayacaksınız. Öncelikle yarım kilo aşurelik buğday, 1 su bardağı nohut, 1 su bardağı kuru fasulye akşamdan ıslatıyorum ve sabah sularını süzüyorum ve yıkıyorum. Ilık suyla yıkıyorum. Ayrı ayrı tencerelere alıp aşurelik buğdayın üzerine 4 litre su, kuru fasulyeye ve nohuta 2'şer litre su ekleyip ayrı ayrı tencerelerde pişmesi üzere ocağa bırakıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar piştikten sonra nohut ve kuru fasulye ocaktan alıyorum. Haşlama suyunu süzüp tekrar ılık suyla yıkayıp buğdayın kaynadığı tencerenin içerine aktarıyorum. Bu esnada suyu azsa yine 2-3 litre kadar su ekleyip bu şekilde bunu üçü bir aradayken pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bu aşamada diyet için olan tarifi ayrı bir kabın içerisine aktarıyorum. Buradan hem nohutundan hem buğdayından hepsinden gelecek şekilde diğer ayrı bir tencereme aktarıyorum. Dilediğiniz kadar alabilirsiniz. Diğer normal geleneksel aşure tarifi için de aynı şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Bakın benim fasulyelerim artık güzel bir biçimde pişti ve diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz sırasıyla. Bu arada hepinizin Muharrem ayını kutluyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın aşuremiz gerçekten mükemmel oluyor. Suyu kararmayan, tam ölçü ve asla da şaşmayan güzellikte oluyor. Ben bunun içerisine şimdi kuş üzümü ekledim. Kuş üzümünü ekledikten sonra sıcak suyun içerisinde bekletmiş olduğum karanfilleri suyunu ekliyorum. Ya da ayrı bir cezvede kaynatıp bu şekilde sadece süzüp de ekleyebilirsiniz. Ama ben karanfilleriyle birlikte bu şekilde suyumun içerisine bırakıyorum arkadaşlar. Ve şimdi sırasıyla çerezlerini ekliyoruz. Tüm malzemelerin hepsini altta açıklamalar bölümüne bırakıyor olacağım zaten. Şimdi çerezliklerini de ekledikten sonra diğer tüm çerezleri, arzu ettiğiniz tüm malzemeleri içerisine yavaş yavaş bırakabilirsiniz. Evet, bu şekilde ve şimdi bir miktar bu şekilde şekerini yavaş yavaş ekliyorum. Karıştıra karıştıra ekliyorum arkadaşlar.
Benim aşurem, yapmış olduğum aşure herkes tarafından çok seviliyor ve gerçekten de suyu da kararmıyor arkadaşlar. Hem oldukça da lezzetli oluyor. Söylediğim gibi altta tüm ölçülerini sizlere aktarıyor olacağım. Bakın bir miktar daha kaynadıktan sonra şimdi aşurelerimizin olmazsa olmazı nedir? Gül suyu arkadaşlar. Arzu ederseniz bir miktar gül suyu ekleyebilirsiniz. Ben şöyle birkaç yemek kaşığı kadar gül suyu da ekliyorum içerisine. Evet, karıştırmaya devam ediyorum. Ve şimdi kuru üzüm, diğer çerezlerimi ekliyorum. Doğramış olduğum kuru kayısıları ekliyorum. Bunu da ekledikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Fındık ekliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz bütün, dilerseniz doğrayıp ekleyebilirsiniz. Ve aşuremiz artık pişti. Diğer taraftan diyet aşure için şöyle bir cezvede süt kaynatacağız. Tam yağlı ya da yarım yağlı süt ekleyebilirsiniz. Ben tam <laughs> yağlı süt ekledim. Tamamen hepten yağsız ve kuru olmasın diye. Bakın bu şekilde. Şimdi bir su bardağı bunu kaynatıyorum ocağımda. Ya da ısıtabilirsiniz. Isıttıktan sonrasında bunu şöyle dayanabileceğiniz sıcaklıkta olduktan sonra içerisine bir miktar bal ekliyoruz. Diyette bunu balla tatlandıracağız arkadaşlar. Sütü bardağıma alıyorum. Balı da içerisine ekleyip her bir kase için bir miktar bundan katıyoruz. Balla tatlandırdığımız için herhangi bir kilo sorunu olmuyor. Aynı zamanda bunun tok tutma özelliği de bulunuyor arkadaşlar. Sadece o şekliyle ayırdığımız gibi de tüketebilirsiniz ama bu şekilde ballı süt ekleyip ve içerisine öyle baharatlar da ekleyeceğiz ki bununla birlikte gerçekten tadı hem çok güzel olacak hem de metabolizmayı da hızlandıracak. Bunu böyle 3-4 gün boyunca kendinize özel olarak ayırıp tüketebilirsiniz. Bu şekilde hazırlayıp tükettiğinizde gerçekten vücut metabolizmasının daha güzel bir şekilde hızlandığını da görmüş olacaksınız. Ve şimdi birkaç fındık ekliyorum. Kuru üzümlerden ekliyorum. Zaten diyette yememiz ve tüketmemiz gereken kuru yemişler var. Bunlardan içerisine ekleyebilirsiniz. Ve bunun içerisine öyle de baharatlar ekliyorum ki metabolizma için gerçekten inanılmaz faydası bulunuyor. Bir miktar tarçın ekliyoruz.
Tarçın ayrı bir tat ve ayrı bir aroma katacaktır buna. Ve şimdi diğer taraftan ne ekliyoruz? Tabii ki vücudumuzdaki yağların yakımını hızlandıracak olan zerdeçal. Bir kase ölçüsü için veriyorum ben bunları. Yarım çay kaşığı kadar zerdeçal ekledim. Evet, bu normal geleneksel aşuremiz. Üzerine süsledik. Misafirlerimiz için ya da kendiniz diyette değilseniz bu şekilde bunu afiyetle tüketebilirsiniz. Diğeri de diyet yapanlar için diyet aşure, aynı zamanda da metabolizmayı da hızlandırıyor arkadaşlar. Bu diyet aşurenin içerisine dilerseniz bir miktar zencefil de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın gerçekten çok güzel oluyor ve tadı da mükemmel oluyor. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum sizler de bu diyet aşureyi yapar ve bundan yararlanırsınız arkadaşlar. Diyetinize ayrı bir renk katacak ve tam ölçülü aşure listesiyle altta açıklama bölümünde yer alıyor. Lütfen kanalıma abone olmayı ve tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evet, bu şekilde. Dilerseniz buğday yerine pirinçle de yapılabiliyor arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak belirtmek istedim. Bu diyet aşurede hafif bir pirinç de ekleyebilirsiniz.